Evet, e, geçen hafta Show T V'deki Rüstem Batum Show programıyla ilgili anılardan bahsetmiştim. Şimdi bu hafta gene devam edeceğiz. Aynı program, gelen ünlü konuklar neler oldu, programın perde arkası vesaire falan filan. Şimdi ilk önce e, gene çok ünlü bir konuktan bahsetmek istiyorum. Ünlü gazeteci Mehmet Ali Birand. Mehmet Ali Birand'ı e, yaşı uygun olan e, çok insan tanır. Mehmet Ali Birand zamanının en ünlü gazetecilerinden, kitapları da var, e, yazar aynı zamanda. Ama insanlar en çok Mehmet Ali Birand'ı e, otuz ikinci gün programıyla tanır. otuz ikinci gün programı gerçekten haber programcılığında e, bir yenilik getirmiş, bir sürü konuya el atmış, bir sürü iyi programcı yetiştirmiş bir şeydir, programdır yani. Şimdi bir programda Mehmet Ali Birand konuğumdu. Burada da şimdi kısa bir bölüm izletmek istiyorum size. Bir de bu bölümleri şöyle seçiyorum. Yani bugün de üzerinde tartışabileceğimiz şeyler olsun. Yani Mehmet Ali Birand, gazetecilik. O zaman basında, televizyonda nasıl sansür vardı, şimdi nasıl var? Yani bunları konuşabileceğimiz e, konuklar. Şimdi Mehmet Ali Birand'la bütün bu konulardan bahsediyoruz. Bir izleyelim e, programın kaydını. Ondan sonra devam edelim.
Bazı programlarda özellikle bu P K K ve Osman Öcalan konusunda gündeme geldi. Bazı yaptığınız röportajların bazı bölümlerin devletin temel çıkarlarına ters düştüğü yolunda bir takım eleştiriler var. Neden bunu yapıyor? Yapın. Hatta Başbakan da sizi eleştirdi bu konuda.
Evet.
Genelkurmay'dan çok sert bir tepki geldi, değil mi?
Evet.
Ne düşünüyorsunuz bu konuda?
Şimdi e, bütün o programlara bakıldığı takdirde e, özellikle üstünde ortaya çıkan bir unsur var. E, soru işareti. Devletin temel e, çıkarları nelerdir? Bir, ikincisi toplumun neyi öğrenmesi zorunludur? Hı hı. E, devletin temel çıkarına e, karşı gelmek, devletin bir sırrını mesela açıklamak, çok önemli bir şeyini açıklamak. Bu resmen e, sır kategorisinde olan şeyleri ortaya koyduğunuz zaman, çıkardığınız zaman e,
Peki pardon, elinize böyle bir şey geldiğinde tuttuğunuz, açıklamadığınız oldu mu? Şimdiye kadar.
e, çok dikkat ediyoruz biz. Yani devleti e, güç duruma, özellikle dış konularda hı hı. bu söz konusu. Özellikle dış konularda son derece duyarlıyızdır. Yani e, devleti güç duruma sokacak, de, devletin e, temel çıkarlarını zedeleyecek şeylere çok düşün. Nitekim Öcalan e, söyleşisinde hı hı. kendisine de söylenmiştir. Osman Öcalan söyleşisinde bakın burası bizim yasalarımız vardır. Yasaları katiyen çiğneyemeyiz. Türkiye'yi küçük düşürecek söz söylediği zaman kesilecektir. Nitekim kesilmiştir de. Hı hı. Politik hiçbir şekilde e, mesajınıza yer vermeyin. Biz sadece sizin bir durumunuzu tespit etmeye geldik. Teslim oldunuz mu?
E, ne kadar e, ne yapıyorsunuz bu kampta? Bunu tespit etmeye geldik dedik ve onu verdik. Şimdi bu halkın e, en basit bilgi alma e, özgürlüğüdür.
Size gerçekten dur denildiği bir durum oldu mu yani şimdiye kadar? Yukarıdan bir baskı yok. Gerçekten bunu hissettiğiniz zamanlar oldu mu? Tamam, buraya kadar bunu yapmayacaksın.
E, oldu. E, oldu. Yani e, bu e, somut bir, şey, bir biçimde e, ortaya e, çıkmasa dahi çok net biçimde bak bu şekilde e, program olduğu takdirde biz ters bakmaya başlarız. E, Aa, o haber girişler çok şeydir.
Nasıl haber geliyor size?
Mesela bir yere gidersiniz, bir e, kokteylde bir e, yüksek yetkiliyle karşılaşırsınız.
İmzasız mektup mu geliyor?
Ya Mehmet Ali'cim ben seni çok seviyorum ama bak biraz hafif şeyler hissettim. E, şöyle diyorlar e, Başbakanlık koridorlarında veya Genelkurmay koridorlarında veya Dışişleri koridorlarında hemen gelir.
Çekip de hiç yayınlanmayan bölüm oldu mu? Yani sizi engelledikleri çekildikten sonra bu yayınlanmasın falan gibi bir şey oldu mu?
E, oldu. E, Kaddafi ile söyleşi e, oldu çekilmeden önce ama.
Ama yolda engellemişler değil mi? Siz nasıl oluyor?
Yola şeyde Frankfurt havaalanında uçağa binmeme e, on dakika kala telefon geldi. O zaman T R T'deydim. E, dendi ki bu söyleşi, çünkü tam o sırada da Kaddafi Türkiye'ye verip veriştiriyordu. E, katiyen gitme, bu e, söyleşi yayınlanmayacaktır dediler. Böyle kala kaldım.
Aslında o günden bugüne değişen fazla bir şey yok. Ama yani bunun suçlusu da bir taraftan gazeteciler. Yani devletin zaten böyle bir çoğu şeye devlet sırrıdır deyip üstünü örtme alışkanlığı var bizde fazlaca. Ama mesela Mehmet Ali Birand gibi daha ne diyeyim daha demokrat olabilen gerektiğinde insanlar bile kendine bir sınır koyuyor. Yani bayağı otosansür yapıyor. Diyor ki bu devlet sırrıdır. Ben bunu açıklamam. Ama kime göre devlet sırrı? Biz bunu bilmiyoruz. Şimdi bu o günden bugüne geleceğiz. Can Dündar biliyorsunuz Mehmet Ali Birand'ın yetiştirdiği gazetecilerden birisi. otuz ikinci gün programından yetişme o da. Ve de e, şimdi hem yani uzun süre hapis cezasıyla yargılandı ve de aldı galiba. Yani adamın evine el koymaya kadar vardırdılar. Nedir? Yani herkesin duyduğu, bildiği bir şeyi yazdığı için buna devlet sırrı dendiği anda bitiyor. Şimdi eskiden bir de şey varmış tabii. Yani Mehmet Ali Birand anlatıyor gene. Yani bir yerde birisi yanına gelip usulen, o birisi muhtemelen işte derin devlet adamı denilen, yani bir asker olabilir, MİT'ten birisi olabilir, başka bir üst düzey bürokrat olabilir. Yani falanca konuda bilmem neyi deme, şunu koymasan daha iyi olur Falan gibi şeylerle bu insanları yönlendiriyor. Şimdi artık bunlara şey kalmadı. Şimdi kafadan seni hemen tutuyorlar, götürüyorlar, içeri atıyorlar. Sonra da neyle yargılandığını bilmeden yıllarca yatıyorsun. Devlet sırrı, devlet sırrı. Ben tabii buna karşıyım. Yani gazetecinin görevi e, devlet sırrı korumak değil. Devlet sırrını devlet korur. Koruyabiliyorsa, korunacak bir şeyse yani. Buna örnek olarak da şunu vermek istiyorum. Mesela Vietnam Savaşı'nda bu çok ünlüdür yani. Seymour Hersh çok ünlü bir gazeteci. E, ve bu savaşın bitirilmesinde çok önemli olduğu söylenir. Mesela ilk patlattığı büyük haber e, bu My Lai katliamı, yani Amerikan ordusunun bir bölüğü bir işte köye giriyor. Kadın, çoluk, çocuk herkesi öldürüyor. Ve bu tabii e, Amerikan ordusuna göre ve de Amerikan hükümetine göre devlet sırrı, asla ortaya çıkmaması gereken bir şey. Bu adam bunu yazdı. Tabii bu çok büyük tepkilere yol açtı bu dünyanın her yerinde. Bu ve tabii üniversitelerde olan olaylar, şu bu bir sürü şey bir araya geldi ve bu savaş bitirildi. Şimdi Amerikan ordusuna göre bu devlet sırrı ama mesela bana sorarsan ya da benim gibi adamlara sorarsan, Amerikan halkının yüzde ellisine altmışına sorarsan da bu bir şey yani işte silah satmak için yapılan bir rezillik yani nedeni olmayan bir savaş. Amerikan ordusu orada ne arıyor? Zaten buna cevap verebilen çok insan yok ama bir de üstüne üstlük böyle katliamlar var. Diyeceğim şu yani lafı çok uzatmak istemiyorum ama gazetecilik çok önemli ve değerli bir meslek adam gibi yaparsan. Dolayısıyla yani devlet sırrı denen şeyle e, vatandaşın bilgi alma hakkını ya da ne toplum için yararlı meselesini iyi tartabilmek lazım. Anlatabiliyor muyum? Yani bir şey vatandaşın, bütün memleketin öğrenmesi bir sarsıntıya yol açacaksa ama memleket temizlenip iyiye gidecekse onu yazmak zorundadır gazeteci.